Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesine sesleniyorum. Seçmenlerimize Suriyeli göçmenler başta olmak üzere düzensiz göçmenler sizi nasıl etkiliyor? Ülkelerine gönderilmesini istiyor musun, istemiyor musun diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Daha sonra da yorumlarla bize duygu, düşünce ve önerilerinizi yaparsanız bir sonraki videomuzda kendimizi buna göre ayarlayacağız. İyi seyirler. Suriyeli göçmenler başta olmak üzere göçmenler sizi nasıl etkiliyor? Ülkelerine gitmeler mi gitmeler mi?
Vallahi kötü etkiliyor. Her gün daha kötüye gidiyor. Bunların bir an önce gitmeleri gerekiyor.
Onların gitmesi lazım abi. Kesinlikle gitmesi lazım. Biz emekliyiz. Az çok paralıyız ama o kadar insanlarımız bizim boşta ya. Böyle olmaz ki ya. Tamam adamlar hemen abi hemen dönmeleri lazım. Misafirliğin de bir şeyi var yani biliyorsun ya. Tabii canım, misafirliğin de bir evine bile misafir gelse daha 3 gün sonra dersin ki yeter. Ha,
Gitsinler ya, bizim ülkemizde ne işleri var ya.
Herkes kendi ülkesine.
Tabii yani ya, biz kendimiz aciz ya. Onları mı doyuracağız ya?
Lazım değil bize.
Ya abi onları niye doyuralım ya?
Otursun, oturduğu yerde kalsınlar.
Zaten gidecek, kendiliğinden gidecek ya. Mecbur gidecek.
Nasıl mecbur gidecek?
Mecbur gidecek. Buranın babasının yerlisi de.
Gönderilsin diyorsun.
Tabii gidecek.
Bir saniye. Nefes almaları dahi haram.
Hemen gitsin.
Tabii ülkemizi kirletmesinler. Lağıma sıçtıkları bu kakaları da kirletmesinler ülkemizi. Gitsinler kardeşim, tamam. Öyle ahır gibi. Sınırda dur dersin, durmazsa tank bacağından vur. Bak, gitsin bakın Rusya'nın sınırından geçsin içeri.
Abi sınır hudut namustur, doğru.
Namustur.
Gitsinler abi, iş bırakmamışlar bize.
Değil mi? Türklere iş yok.
Aynen.
Hemen gitsin.
Gitsinler abi, bir dakika bile durmaz.
Peki tekstilciler diyor ki bizim işçiler çalışmıyor diyorlar. Ne dersin?
Kim diyor?
Tekstilci, tekstil sahipleri.
Tekstil sahipleri zaten milletin yarısı çalışıyor. Bu adamlar tekstilde çalışmıyor ki.
Nerede çalışıyorlar?
Bu adamlar ya çekek çekiyor ya da başka işte çalışıyor. Gelip burada bir iki hafta çalışıp yol parası çıkarıp dışarıya kaçıyorlar.
Valla orasını bunlar bir insani şeydir yani.
Göçmenler zaten çok affedersin abi, Türkiye zaten Türkiye aynı genel evi gibi kapısı açılmış, gelen gideni zaten çıkanı belli değil yani.
Çok ağır oldu ya genel evi.
Evet. Vallahi onda daha beter olmuş yani, genel evi yine iyi kötü kimin ne olduğunu belli de Türkiye kapıları onda daha beteri açılmış yani.
Göçmenler şeyle bir şey.
Savaş nedeniyle gelenler Savaş nedeniyle gelenler, tehlikedeki olanlar gitmesin derim.
2 yıl oldu işte.
Ama keyfi gerik de bu memlekette kalıyorsa gitsin derim.
Bana göre gitmeliler, her taraf burada. Yol geçen hanı oldu. Böyle bir şey olmaz yani.
Kontrol olması lazım değil mi?
Tabii ki yani.
Ha, ben de karşı.
Göçmenler hemen gitsin.
Hemen gitsinler. Ekonomiye de zararları var, şeyleri de var. Benden önemli. Ben 19 ay askerlik yaptım. 20 aya gittim. Askerlik yapmayı bilmem etmeyi vatandaş. Parayla vatandaşlık oluyor mu?
Bazı tekstilciler diyor ki bizimkiler çalışmıyor. Onlar gitse biz atölyeleri kapatırız diyorlar. Ne dersin? Tekstilci.
Ha, onlar işine öyle geliyor. Ne sigorta yapıyorlar adamlara ne de para veriyorlar yani.
Suriyeli göçmenler gitmeli mi gitmemeli mi?
GÖÇMENLER tabii. Ya bu baskıyla gitmemeli bence. Olumlu tarafları var, olumsuz tarafları var. Yani ama ben evet tabii ya ama bu dünyanın bir gerçeği bence.
İşte 12 yıl oldu diyorlar. Sadece 5 milyon Suriyeli var. Toplam 10 milyon göçmen var. Bizi zarar.
Her yerde var böyle sığınmacılar.
Onlar planlı. Mesela Almanya'da bana 10 bin tane işçi lazım. 25-30 yaş. Planlı alıyor. Bizde kadın, çocuk herkes alıyoruz diyorlar. Plansız zaten bizim işçiye ihtiyacımız yok. Kendimiz işçiyiz diyorlar. Bazı kişiler.
Vallahi ya doğru diyorsun.
Almanya biz farklıyız diyorlar. Orta nüfus yaşlı. İşçi lazım.
Tabii tabii onlar da var ama mesela bizde iş de beğenmiyorlar.
Türkiye'de.
Öyle bir gerçek de var yani bunu kabul etmemiz lazım. Yani tamamen burada ben devleti aklama çalışma gibi bir şey yok.
Şimdi şu an diyelim ki Suriyeli 3 liraya çalıştırıyor.
Hataları da var, yanlışları da var.
Türk 3 liraya çalışsa geçinebilir mi? Suriye zaten bir savaşta kaçmış. Sigorta lazım değil. Günü kurtarmanın peşinde. Bizimki ev geçindirecek. Yani aynısı mı olması lazım? Yani bizimkine 6-7 bin lira vermesi gerek, ona 3 liraya çalıştırıyor.
Yok tabii tabii. Tabii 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 ki o.
Yani bir haksızlık yok mu?
Ha, tabii ki doğru.
Suriyeli, Afgan, Pakistan olmasa belki 6'ya çalışacak. O da fiyatını ona göre artıracak.
Ya ben 50 yaşındayım, doğma büyüme İstanbul'dayım. Türkiye birçok krizleri yaşadı, atladı, esnaflık yaptık, iflas ettik. Şu bir gerçek yani asgari ücretle hiçbir zaman bir geçim olmaz. Önceden de olmazdı, şimdi de olmaz.
Niye yine biraz vardı? 300 lira kiraydı. Şimdi artık yok öyle bir şey.
Ya tabii ki ama o 1-2 sene içinde oldu.
Daha da mak.
Ya şimdi öncelikle yani göçmen olarak değil de ben sığınmacı olarak düşünüyorum.
Suriyeli başta olmak
Kendileri sığınmacı yani dünyada bir savaş oldu, geldiler.
üzere.
Bence yani savaşın,
Savaş olmayan da var. Mesela Afganlar var. Daha bitmiş savaş ondan sonra
yani şöyle söyleyeyim, zaten Afganistanların Türkiye'ye niye geldiğini ben tam olarak çözemedim. Yani oradan
gelip biraz Avrupa kaçmak için gelip biraz geçiş nokta biraz çalışıyorlar.
Avrupa'ya kaçamayacaklarını biliyorlar çünkü daha öncesinde gelenler oldu ve hiçbirini Türkiye sınırlardan bırakmadı. Bıraksa da Yunanistan'da zaten çoğu öldü ya da geri döndü.
Onlar yakalanlar, geçenler de var.
Ya geçenlerde bu çok ufak bir kitle yani bana göre Türkiye'nin bu sığınmacı politikası önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye hani konjektürel olarak ve içeride demokratik olarak çok sıkıntıya sokacak. Yani gitmeleri gerekiyor.
Gitmeliler mi gitmeliler mi? Özel. Nereye gidiyor?
Yani Suriye'de şu anda eğer savaş artık bittiyse yani artık gitsinler.
Hadi gel.
Yani tabii ki yani ben de bugün atıyorum bir arkadaşıma misafirliğe gitsem, bir sıkıntı yaşasam yani ben de bir hafta 10 gün bir ay kalırım derim kardeşim hadi ben gidiyorum, teşekkür, Allah razı olsun der giderim.
12 yıl oldu yeter. En fazla biraz bile zor.
Ya şimdi göçmenler aslında sorun olmakla birlikte Türkiye'nin de ekonomisinin önemli bir parçası. Göçmenler olmadığında Şirketler, işverenler çalıştıracak personel bulamıyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle.
Git, o zaman gitmemeleri mi? Ne diyorsunuz?
Ya kontrollü olması gerekiyor. Elbette başıboşluk, işte her elini kolunu sallayıp da ülkeye giriş çıkış yapması doğru değil.
Çalışanlar gitmemeli. Çalışanlar gitmemeli, çalışmayanlar gitmeli.
Kesinlikle, kesinlikle kontrollü olması gerekiyor. Ama onların geldiğinden beri işte sermaye getirenler, ayrıca entegre olanlar, işte ne bileyim ciddi bir hizmet sektöründe, inşaat sektöründe ara şeyde ciddi bir eleman sıkıntısı var.
O zaman planlı hareket etmek lazım.
Kesinlikle.
Bence baştan hiç sokulmamaları gerekiyordu. Gitmeleri lazım tabii ki. Çünkü bizim iş gücümüzü, iş kalitemizi zayıflattılar. Patronlar bir an önce gitsinler patronlar, çünkü onları tercih ediyor. Kaçak köçek, vergisiz, ucuz, yarı fiyatına çalıştırıyorlar. Bizim de çalışma imkanlarımızı o yüzden zayıflattılar, yok ettiler.
Göçmenlerin ülkelerine dostane bir şekilde gönderilmelerini isterim.
Gitmeli.
Bir an evvel gitsin.
Bir an evvel.
Çok teşekkür ederim.
Ben 28-30 sene belediyeye verdim. Belediyenin emekliyim İstanbul. En son Bahçelievler Belediyesi'nin emekli oldum.
Gitmeler.
Dışarıdan gelenler burada oturuyor. Benim doğalgazımı kesmişler. Var mı böyle? Böyle bir şey var mı? Ben buranın vatandaşıyım, onun vatandaşıyım, emeklisiyim. Benim evimin doğalgazını kesmiş.
Ödeseydiniz kesmezler efendim. Demek ödememişsiniz.
Efendim benim haberim yok ki. Bankaya şey vermişim, talimat vermişim, ödeniyor diye banka bana şey gönderiyor. 580 bin, 548 lira doğalgazını öden diye mesaj geliyor. Eve gittim, evde doğalgaz kesilmiş.
Yanlış yapmışlar.
Bir kağıt bile bırakmamışlar, hiçbir şey bırakmamışlar.
Gitsin ya, gitsin kardeş, çel çocuğumuz hep boştadır Allah aşkına ya.
Hemen gitsin ülkeye.
Ya gitsin memleketine ya, anamızı ağlattılar ya.
Savaş var nasıl gitsin diyorlar. Ne dersiniz?
Bu savaş, bütün hepsi toplandı buraya geldi, savaş varsa. Ne savaş ne arıyor şeydeki Suriye'de daha.
Bayrama gidip geliyor.
Ya bayrama git gel, git gel arkadaşım, olmaz ya. Bak. Türkiye'nin çivisi çıkmış da.
Haberimiz yok.
Ben söylemiyorum. Ben çünkü yurt dışında çok kaldım. Keşkem gelmez olaydı.
Gitmeler mi gitmemeleri mi?
Ben kendim de yurt dışında yaşıyorum. Hani ben de bir göçmen olarak oraya gittim. Hani ben oraya adapte oldum.
Ama siz kontrolü gittiniz.
Ya ben hani kontrollü bir şekilde gittim oraya. Hani oraya adapte oldum. Hani oranın ekonomisine ben katkı sağlıyorum. Ya bir işveren olarak orada ben katkı sağlıyorum. Hani göçmenler eğer ya bu dünya artık dünya bir globalleşiyor. Yani bunu şey yapamayız. Yani bunun önüne geçemeyiz.
Yani şu anda şöyle bir şey, yani ben şunu çok yanlış görüyorum. Hani mesele bir Suriyeli olunca insanlar hani ırkçılık seviyesinde onları devletlerine göndermeye çalışır ama bir Avrupalı'nın Türkiye'ye gelip yerleşmesi onlar için hani bir artı nokta olarak geliyor. Ben bunu pek insancıl bulmuyorum bu yaklaşımı.
Ama onlar işte böyle işleri yok, işleri yok, biraz savaştan kaçmışlar.
Yani ben işte bahsettiğim nokta şu, hani onları ekonomiye katabileceklerse, hani ekonomiye artı bir değer olarak katılabilecekse yani o şekilde olabilir ama hani şu anda bahsedildiği şekilde sadece o potansiyeli olarak görüp insanlara şey yaptığın zaman hani olmaz yani.
Göçmenler bizi çok etkiliyor. Ben göçmenlerin bu ülkeden bir an önce gitmesini istiyorum.
Şimdi bu kadar göçmen bizim ülkemiz kaldırmıyor.
Zaten işsizlik var bizde.
Yani Tabii ki kovmasınlar da bir zemin hazırlasınlar.
Genç nüfus zaten çok. planlı bir şekilde
Ona göre göndersinler.
Göçmenler gitmemiş. Biz bunu defalarca Sayın Cumhurbaşkanımıza söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımız Afganistan'ı göndereceksin, Suriyelileri göndereceksin ve Türk'le tabii Türk'le Kürt'le her zaman kardeştir. Biz bu vatanın Tabii.
onlar kurucu zaten.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz Cumhurbaşkanımıza bir şey söylemek istemiyoruz. Tabii ki gelmiş burada barındırmışlar.
Ama gitsin.
Gitsinler. Şimdi biz burada vatanımız için, milletimiz için gelip de birisi burada tabela asamaz. Ben şu anda hurdacıyım.
Evet.
Ben şu anda bu hurdayı götürüp de oraya yapabiliyor muyum? Yok, bırakmazlar yani. Kalkıp da aynen.
Herkes kendi ülkesinde olsun diyorsun.
Ülkemize, vatanımıza, milletimize.
Herkes kendi yerine.
Aynen öyle ve Kürt ve Türk her zaman kardeştir. Sayın Cumhurbaşkanımıza da ellerinden öperim, saygımızı iletiyoruz. Biraz önce bu Kürt Suriyelileri, Afganistanları göndermek için istiyoruz ve partimiz yine partimizdir.
Herkes memleketine gitsin.
Vallahi göçmenler olumlu yönleri de var, olumsuz yönleri de var. Şimdi şöyle söyleyeyim, olumlu yönleri yani piyasada maalesef yani bizim insanlarımıza biraz iş beğenmeme yönü var. Onlar o kısmı tamamlıyorlar fakat
ama bizimki mesela 4000 liraya çarpı onlar 3000 lira çünkü canı kurtarmış. Bizimkiler ev geçindiriyor, çocuk okutuyor.
O da doğru.
Yani yaşam tarzı farklı.
Ama şimdi şu da var. Bak ben size şöyle söyleyeyim. Bizim şurada ofisimiz var. Emin ol biz 3 sene düzgün yani bir eleman bulamadık. 3 sene içerisinde bir tane eleman bulabildik. Çünkü eleman geliyor, kaçıyor iş.
Yapamıyor.
Yapamıyor değil. Rahat. Yani istiyor ki ben masa başında oturayım.
Maaşım gelsin.
Maaşım gelsin. Yani adama bir çöp döküyorsun veya ben kendim ya biz şimdi oradaki ofiste 4 kişiyiz. Şimdi ister istemez hizmetlerimizi kendimiz yapacağız.
Ben gitmeli. Geç kaldı bile.
Hemen.
Tabii yani çok geç kaldı.
Göçmenlerin gitmesi gerekiyor.
Gitmelerini isterim çünkü göçmenler burada bizim gelirimiz 10 lira, onların istesen de istemesen de vicdanında olsa onların sağlığına, giyimine, yiyimine bakmak zorundasın. 80 yaşındaki bir ihtiyar orada bir tane Ürettiği yeşilliği satarken eğer onlar devletten para alıyorlarsa çok yazık bir şey.
Bu hayat pahalılığı hep göçmenlerin yüzündendi.
Değil mi?
Evler aldı başını gidiyor. Kimse ne ev alabiliyor, ne evlenebiliyor.
Kira fırlamış.
Kira fırlamış. Nasıl yuva kuracak bu adam asgari ücretle?
Bir an evvel gitsin diyorsunuz.
Ha, arabalar almış başını gidiyor, her şey. Yani hayat bitmiş Türkiye'de, bu kadar söyle.
Ya şimdi bu göçmenle alakası yok. Bugün Anadolu'daki topraklarımız bütün yatıyor. Malcılık ölmüş, tarım ölmüş. Göçmenle
Pahalı diyorlar, yem pahalı diyorlar, gübre pahalı diyorlar, mazot pahalı diyorlar.
Biz buğdayı dışarıya satıyorduk, mısır dışarıya satıyorduk. Biz bugün her şeyini dışarıda ihraç ediyoruz. Bugün ithal ediyoruz, biz ihraç ediyoruz pardon. İthalı biz yapamıyoruz. Neden oldu? Bizim tarıma bir destek versin. Bina, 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 müteahhit, müteahhit, müteahhit. Başka bir şey yok. Müteahhit.
Bina beton.
He.
Zaten göçmenleri yüzünde Türkiye bu hale gelmiş. Herkes de biliyor, siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Hemen gitsin mi?
Gitmesini istiyoruz.
Hemen gitsin.
Evet.
Teksiller diyor ki gitse biz atölyeleri kapatırız. Çalışacak adam yok. Türkler çalışmıyor diyorlar.
Zaten geldiği için Türkiye'deki insanlar dış ülkelere çıktılar. Binlerce insanımız şu anda dış ülkeye kaçıyorlar. Bir doktorlar kalmıştı zaten, onları da şu anda göndermeye çalışıyorlar.
Acilen gitmeleri lazım. Fazla bile durdular. 11 senedir millet çekti onlardan sıkıntı nedir yani?
Herkes şeyde şu şekilde düşünün. Yarın öbür gün bir şey olduğu zaman bizim başımıza, biz onların yerine kendimizi koysak ne olacak?
İşte bitti savaş bitsin diyorlar. 12 yıl oldu diyorlar.
Şöyle bir şey, Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Bunu bilir, bunu söylerim. Onun bildiği bir şey var ki bu insanları buraya getirdi.
Göçmenler gitmesin. Niye gitsinler?
İşte artık 12 sene oldu, kendi ülkelerine gitsinler.
Peki siz Suriye'ye gittiğinizde böyle bir şey deseler kabul eder misiniz?
Ay gitsin, gitsin. Her gün bir tane doğuyor. Hemen bir tane.
Her gün bir tane mi doğuyor?
Geçen gün baktım biri karnında. İkisi de kocasının yanında. Ya yazık günah, bizim paramızla niye geçiniyorsunuz?
Çok mu doğuruyorlar?
Tabii çok doğuruyorlar.
Felaket, felaket, felaket.
Gitsinler mi?
Tabii, tabii, tabii. Hiç bir an evvel gitsin.
Hemen kendine gitsin.
Tabii, tabii, tabii. Millet çok rahatsız, çok.
Göçmenler bu memlekette her konuda, iş sahasında olsun, konut sahasında, ev bulma sahasında. Mesela ben ev arıyorum, bulamıyorum.
Onların yüzünden mi?
Onların yüzünden bulamıyorum.
Valla gitmeleri daha iyi olur.
Gitsin.
Evet, gitsinler.
Gitmeye gerekiyor. Gitmeye gerekiyor. Şu anda göçmenler burada keyif ediyorlar. Biz de böyle gitsinler abi.
Şimdiden geliyorlar he?
Evet abi.
Göçmenler hemen gitmeli. Biz kendi öz ülkemizde, öz vatanımızda biz şu anda göçmen kalmışız.
Hemen gitsin.
Biz mülteciyiz. Göçmenler hemen gitmeli.
Gitsinler abi, gitsinler.
Hemen.
Türkiye'yi mahvettiler. Türkiye gitsinler.
Bana diyorlardı sana vereceğim parayı.
3 tane Suriyeli ararım belki.
Ya yok, o süre değil. 3 tane senin ayarında bir adamlara veririm. Yani ben daha profesyonelim ya. Daha adam veririm.
İş yaptırım diyor.
Ha, iş yaptırım düşüncesindeydiler.
Göçmenler gitmeli. Çok teşekkür ederiz.
Göçmenler kesinlikle gitmeli.
Çok sağ olun.
Çünkü ya haksızlık bu yani. Şimdi şu, bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Siz burada ben 30 sene şu karşı yol var. Şu karşı yolun orada 4-5 tane 4-5 tane yok.
Fethi Bey Caddesi. Ben orada Fethi Bey Caddesi.
Şu 403 4-5 sokak ne oluyor? 4 tane berber var. Efendim yabancı ve adamlar yerinde durmadan çalışıyor. 7-24 çalışıyorlar. 3-4 tane bakkal açtılar, lokanta açtılar, bilmem ne açtılar. Ya buradaki esnafa yazık. Tabii zarar.
Gitmeliler.
Tabii ülkelere.
Gitmeliler.
Ya Suriyeli göçmenler biraz cehalet var aslında kendilerinde. Yoksa yani iyi çocuklar da biraz sıkıntılı tarafları laf anlamıyorlar. Cahillik.
Gitsin mi gitmesin mi?
Vallahi bir yandan gitmesini istiyorum, istemiyorum değil de.
Suriyeliler gitmeli.
Hemen gitsin.
Hemen gitsin. Misafirlikse bu kadar yeter yani.
11 sene
Vallahi şimdi yaşlısı gelsin, bayanı gelsin, hamilesi gelsin. Yani çok affınıza sığınıyorum. Çocuğu gelsin, bebeği başımızın üstü yeri var. Ama 18-20 yaşında olan bir insanın da bizim memleketimizde adamın ne işi var ya?
18 yaş gelmesin.
Ya adam memleketini, vatanını, toprağını bu adam bırakırsa seni var ya harbi harbi bırakır ya. Yani ben açık konuşuyorum yani.
Ölürsün bu.
He, yani budur yani, açık konuşuyorum yani. Kralı gelsin ha buradayım, yemin ediyorum ki beni bir adım buradan öteye gönderemez. Ben burada doğmuşum. Buranın sahibiyim ya. Bitti yani ya.
Niye gidiyorum?
Nereye, kimin, niye gideceğim?
Sıkıntı da var mı? Varlık da var mı?
Hey yok. Şunu yaparım. Birader ederim anayımı, ablamı, çoluğu, çocuğu topla yürü git. Bitti abi. Kalırsak buraya onlar döner. Kalmazsak yapacak bir şey yok. Biz burada doğmuş, burada öleceğiz. Yapacak bir şey yok ya.
Çok.
Evet.
Göçmenler seni nasıl etkiliyor? Gitmeli mi gitmemeli mi?
Abi göçmenler gitti, orada savaş yok ki. Adam burada keyif yapıyor, her şey yapıyor, alem yapıyor, nargile içiyor, dükkan açıyor. Git Yeşilköy hepsi onların elinde. Hepsi gitsin abi, savaş yok ki.
Göçmenler artık isteseler de gitmezler. Bence öyle maalesef ve maalesef göçmenler şu anda Türkiye'yi istila etmişler durumda. Sadece İstanbul kesinlikle asimile oluyor.
Sahibi onlar.
Türk milleti şu anda asimile oluyor. Yarın öbür gün onların sayısı bizden daha fazla olacak.
Bura biziz diye.
Atıyorum 2 milyon geldiler, oldular 15 milyon çocuk doğurmakla birlikte oldular.
4 milyon geldi, 10 milyon oluyorsun.
O kesinlikle yarın öbür gün bu 20 milyona çıkacak. Bizler azınlıkta olacak. Maalesef ve maalesef Türkiye'yi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi içeriden bölmeye çalışıyorlar.
Siz gidin diyecekler. Göçmen tehlikesi var diyorsun. Gitmeli.
Kesinlikle var.
Gitsinler.
Gitsinler. Şimdi biz bunu söylersek insan haklarına karşı biraz saygısız. Çünkü bizim de çok göçmen var yurt dışında.
Ama bizimkiler iş planlı.
He, şöyle bir şey. Gelen insanlara istihdam sağlanmalı. Yani bizdeki göç sınırsız bir göç, kontrolsüz bir göç. Plansız, kontrolsüz, cilve gözü kapısı açık. Efendim sadece Suriyelilerde de değil yani göçmen olarak Suriyelileri elde alıyorlar. Afganı var. Şu anda metrobüse bin 60 kişi varsa 20 kişi yabancı. Yani İstanbul'un şu anda 16-17 milyon nüfusu var. 5 milyonu yabancı. Artık yaşam alanlarımıza da girdiler yani daraldı yani yaşam alanımız da daraldı. Onlara bir an önce kendi ülkelerinde bir yaşamı sağlayarak oradaki idareyle temas halinde olarak hukuki ve siyasi görüşmeler yaparak ülkelerine göndermesinde fayda görüyorum diye düşünüyorum.
Gitmeli bir an önce hem de.
Hemen gitsin.
Bir an önce çünkü rezillik.
Gönderilmeli. Tez vakitte.
Gitmeliler hani kırmadan, dökmeden göndermeleri lazım yani. Planlı bir şekilde gönderme, onların da mahrum olmayacak bir şekilde gitmeleri lazım.
Sultan Abdülhamit döneminde zaten Suriye ile biz beraberdik. Bizim memleketimizdi burası.
Yok, 1918'e kadar beraberdik. Evet.
Fark etmez. Sultan Abdülhamit döneminde biz bunlarla beraberdik. Biz bunlara ayrılınca bunlarla aramızda bir örf ve adet ayrılığı oldu.
Evet.
Bize ayak uyduramadılar. Şu an üstüne bomba yağ, siz mesela burada üstümüze bomba yağmayacağını garanti edebilir misiniz? Geldi. Bunları kimse zorla gönderin. Dünyanın hiçbir yerinde göçmenleri hak, hukuk diyorsanız zorla gönderemezsiniz.
Zaten zorla değil. Diyor ki biz Esad'la anlaşacağız diyor. Altyapısını yapacağız. Davul zurnayla göndereceğiz diyor. Zorla göndereceğim demiyor.
Nereye göndereceksin?
Ben gidip Esad'la anlaşacağım. Bunlara bir af.
Nereye göndereceksin?
Suriye'ye.
Nereye göndereceksin? Suriye'de bir yer kaldı mı?
Neyse işte.
Kalmadı ki. Bakın adam bak bugün.
Abi gitmeli mi gitmemeli mi? Onu
Bakın. Ya her memleketten gitmeler. Ama kimse, herkes başka yabancı toprakta olmak ister mi? Bunu göndermenin yolları vardır. Bir, orada barışı sağlayacaksınız. İki, bunlara yaşam alanı sunacaksınız. Benim yaşam alanım burada olmazsa bile ben burada durmam ki. Sen durur musun?
Yok,
Durmazsın. Önce bunun
Altyapı olmak kaydıyla gidebilirler diyorsun.
Kesinlikle.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.